Şimdi kanımızın pH'ı yedi otuz ila yedi kırk beş arasında. Yani çok dar bir alan.
Hı hı.
Şimdi aynen bu şu şuna benziyor. Hani eksi iki yüz yetmiş dörtten yüz milyara varan geniş bir ısı skalasının üzerinde sadece artı on yedinin tutturulması gibi bir şey.
Gibi bir şey. yedi otuzda yedi kırk beş.
Evet. yedi otuzda yedi kırk beş. Bunun altı, özellikle yedinin altı ölüm. Koma ve ölüm. <clears throat> yedi kırk beşin üzeri de öyle. yedi otuz ile yedi kırk beş arasında yüzde kırk bir oranında bir oksijen fazlalığı var. Yani yedi kırk beş olursa yedi otuza göre kandaki oksijen miktarı yüzde kırk bir civarında fazla.
kırk bir. Oksijen fazlalığı var.
Oksijen fazlalığı var. Öyleyse kanın alkali olması gerekiyor. Kanın alkali olması için suyun, içtiğimiz suyun da alkali olması gerekiyor. Çünkü vücudumuzun yüzde sekseni su. Su zaten. Onun için sağlık, yani kanserlerden kurtulmanın çaresi, şeker hastalıklarından kurtulmanın veya yakalanmamanın çaresi. Yakalandıktan sonra belli bir tahribattan sonra tabii bazı başka tedbirler gerekebilir. Yine tabii alkali su içmeye devam etmek lazım. Yakalanmış olsa bile, ama yakalanmamak için, tansiyona yakalanmamak için, şeker hastalığına yakalanmamak için, onları minimize etmek için mutlaka su, alkali, iyonize su gerekiyor, limonlu su gerekiyor.
Öyle.
Bir de beklememiş su. bir, iki, üç, dört su molekülü halinde, gruplar halinde bulunuyor. Cülüsler hmm. tabir ediliyor. Beklemiş olursa on beş yirmiye çıkıyor bu zincir. Aslında su ne kadar parçalanırsa, moleküller ne kadar küçük olursa hücreler o kadar hızlı giriyor. Çünkü çok küçük. Ama zincir yaptığı zaman girmekte zorlanıyor. Beklemiş su, çalkalamadınız, bakır kaplardan aktar dönder yapmadınız, direkt içtiniz beklemiş suyu. Su içiyorsunuz, susuz kalıyorsunuz. Uzun zincir hücrenin içine girmiyor, nüfuz edemiyor.
Zincirler
Su içtiğimiz halde susuz kalma tehlikesi de var. Evet, onun için evet çalkalanacak, özellikle bakır kaplarda, biraz gümüş kaplarda.
çalkalayacağız.
Evet, iyonize, çünkü onu kırma, eksi yük yükleme, iyonize yapma, alkali yapma, limon damlatma, suyun içilebilir. Yani bu ne demek? Biz Allah'ın yarattığı tabiattaki, kaynaktaki suyun diriliğine bir benzer bir su hazırlamaya çalışıyoruz. Bütün bunları yapmakla.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Allah'ın tabiatta diri olarak, canlı olarak yarattığı kaynağındaki hayati suya ulaşmaya, ona benzer bir su elde etmeye çalışıyoruz. Çünkü biz bugün kaynağından su içme şansına sahip değiliz. Onun için mutlaka bu suyun kaynağındaki yapıya uygun olması gerekiyor.
Gerekiyor.
Onun için de bakır kaplarda parçalanacak, tabiri caizse çalkalanacak, içindeki moleküller, zincirler parçalanacak.
İyonize olacak, alkali olacak, kanın pH'i düzgün olacak, vücudun pH'i düzgün olacak ve böylece hastalıklar olmayacak.
Sağlıklı olacağız.
Hatta bir kısım maruz kaldığımız değişik zararlı maddelerden bile vücut bu yönüyle kaliteli olursa, bu şekilde hazırlanırsa vücut onları vücuttan temizleyip atabilir. Birçok hastalığa yakalanmama durumuna ulaşmış olabiliriz.
Evet.
Ve zemzem suyu içerken dua neydi? Allahümme inne selke ilmen nafiyen ve rizkan vasen ve şifen bin külli daim ve sekam. Allah'ım senden faydalı ilim istiyorum, geniş bir rızık istiyorum, her türlü hastalıktan şifa, deva talep ediyorum.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Zemzem suyunun pH'i bazı rivayetlerde dokuz, bazı kaynaklarda on, on, onun üzerinde pH'i, alkali. Dolayısıyla mineralleri çok güzel, magnezyum, kalsiyum, bunlar kalp ritmini düzenliyor. Bu minerallerin suda olmaması risk. Risk, onun suda olması lazım. Dolayısıyla içinde mineralli olacak, alkali olacak, iyonize olacak, evet su olacak ve bu en ideal su bu açıdan zemzem suyu yeryüzünde.
Allahu Ekber. Zemzem.
İçtiğimiz suların da bu seviyede kaliteli olması, içeriğinin uygun olması gerekiyor ve hangi zamanda, hangi şartlarda ne kadar su içmemiz gerekiyor arz etmeye çalıştık.
Hocam
Cam kavanozlarda muhafaza etmek, camlarda hatta içine biraz kuvars atmak, suyun o iyonize yapma açısından önemli diyorlar.
hmm, açısından.
Camda beklemesi bile çok önemli.
Oh.
Evet, böylece Allah ve cealna minel ma'i külle şeyin hay, her çeşit canlı su ile kaim kıldık. Ama gördük gördük bozulmuş su değil. Beklemiş, yapısı bozulmuş, içine zararlı maddeler karışmış değil. Kaynağındaki yapıya benzer bakterilerden arınmış, klordan arınmış, zararlı maddelerden arınmış, pH'i yükseltilmiş, mineralleri içinde olan su.
Evet.
Onun için bazen içtiğimiz sulara bir tane bir sürahiye bir maden suyu eklemek, biraz limon da katarak içmek bana sağlıklı geliyor. Değerli izleyicilerimize bugün suyun ne olduğu, nasıl içilmesi gerektiği, hangi şartlarda, hangi vakitte nasıl içilmesi gerektiği, suyun kalitesini muhafaza etmek için nelere dikkat etmemiz gerektiği ile ilgili hususları arz ettik.
Evet.
Allah'ın yeryüzünde mucize olarak rahmetinden, merhametinden sunduğu suyun kıymetini bilelim, yeraltı sularını kirletmeyelim, dünyadaki içilebilir temiz kaynak sularını muhafaza edelim, çoğaltalım deriz.
İnşallah.
Onun için de toprağa böcek öldürücü zehirler tabiata atmayalım, ot öldürücü zehirler atmayalım. Hiç kullanmayalım, minimum kullanalım, kullanmak zorundaysak. Ekolojik mücadele yapalım.
Kuşları getirip koyalım, böcekleri getirip koyalım, arıları getirip koyalım ama zehir atmayalım.
Evet. Evet. Arılara göre, evet.
Suni gübre değil, organik gübreyi kullanalım. Onu bile minimum kullanalım.
Seviyede kullanalım.
Evet, böylece yeraltı suları kirlenmesin, kaynak suları kirlenmesin, bebekler, çocuklar ölmesin. Tabii biz bu kadar hassasız ama yeryüzünde biz yaşayalım deyip de başkalarının hayatına kasteden canavarlar varsa, merhametsizler varsa ve insanlık olarak biz bunların hakkından gelemiyorsak, insanlık öğretememişsek, edep, terbiye, insan hakları öğretememişsek, Allah'ım biz insanlık olarak suçluyuz. İrademizin hakkını veremedik. Senin olmamız gerektiğini istediğin gibi olamadık yeryüzünde. Sana layık bir halife yeryüzünde olamadık. İnsanlara öldürdük, haksızlık ettik, cinayet ettik, zulmettik, tabiata zulmettik, kendimize zulmettik. Geldik huzuruna. Ama hala insanlığın büyük bir kısmı bilinçten uzak, cehaletin pençesinde, fakirliğin pençesinde. Ve biz ızdırap duyuyoruz. Dünyayı düzeltemediğimiz için gücümüz yetmiyor Allah'ım. Senin merhametine, senin lütfuna sığınıyoruz. Sen çözemediğimiz noktalarda kendi külli iradenle, kudretinle devreye gir Allah'ım. Çözemediğimiz şeyleri sen sana havale ediyoruz. Rabbim senin merhametinden, senin lütfundan diliyoruz. Adaletinden diyemiyorum çünkü adaletinle muamele edersen biz hepimiz mahvoluruz. Çünkü suçluyuz, günahkarız, hatalıyız. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâna. Evet, dün bir resim gördüm. İçim böyle parçalandı, bakamadım. Bir anneyi kesmişler boydan boya, bebeğini karnının üstüne koymuşlar. Dedim ki bu hangi insanlık? Hangi vicdan? Nasıl yapabilir? İnsan olan bir insan bunu nasıl yapabilir? Velev Çin olsa, velev Türk olsa, velev bir başkası olsa. Yani nasıl olabilir bütün bunlar? İnsan burada hepimiz Allah'ın emaneti. Hiç kimse bir başka kimsenin hayatına el uzatma hakkına sahip değil. Allah ben sizi yeryüzünde farklı farklı milletler yarattım, tanışasınız, yardımlaşasınız diye. Yoksa birbirinizin gırtlağını sıkasınız diye değil. Yeryüzündeki bütün nimetler, bütün insanlığı daha fazlasını defalarca besleyecek durumda. Yiyeceğimiz bir dilim ekmektir. Bu kadar açgözlülük, bu kadar talan anlayışı, bu kadar düşmanlığa ben insanlık adına mana veremiyorum.
Peki hocam.
Allah'ım istediğin gibi bir insanlık oluşumunu yeryüzünde gösteremediğimiz için mahcubum diyebilirim.
Elhamdülillah. Amin.
Rabbim bağışlasın.
Amin inşallah. İnşallah.